Kalk kalk hadi. Kalk.
Banu kalk, satıldı orası, geç oraya.
Kalksana. Arkada oturacağız.
Arkadan nasıl takip edeceğiz dersi?
Yeliz'in dersi ya, önler satılmış. Şimdi olay molay çıkmasın.
Bana bir şeyler oluyor.
Trafik çok fenaydı. 2 saatte geldim çocuklar. Üf, uğraşamayacağım. Biri gelip silebilir mi? Sezgin miydin sen? Sen de git küreye getir bakayım Azım odasından. Fiziki olanı.
Küre ne ya?
Lan Camış, o gün koridorda top oynuyorduk ya hep beraber. O işte.
Dünyada uzaydaki diğer gezegenlerden farklı olarak yaşam bulunmasının sebebi etrafını saran atmosferdir. Bu atmosfer öyle bir atmosfer ki, bu atmosfer öyle bir atmosfer ki sevgili seyirciler, yer çekiminin etkisiyle yeryüzünü çepeçevre saran gaz kütlesidir. Eski Yunanca'da atmos, nefes yani, sfer de küre demektir. Atmosferse nefes küre ya da hava küre anlamına gelir. Atmosferde bulunan gazların %75'i troposferde. Troposfer dikkatli. Troposfer, troposfer! Ve bu dünya, bu kupa hepimizin. Teşekkürler egzosfer, teşekkürler iyonosfer. Hello mezosfer. Öyle bir teşekkürler ki rahat bir nefes alıyoruz. Teşekkürler çocuklar.
Küre yok mu? Öyleyse. Söyle bakalım yakışıklı. Ben Türkiye'yim. Benim üzerimde göster kuzeydeki dağları.
Menteşe, Köroğlu, Toros, Babadağ.
A benim kör oğlum. Gören yok mu? Nerede Köroğlu? Gören yok mu?
Bir sonraki derse istiyorum o küreyi.